Küçükkenden beri, çocukluğumdan beri ne zaman hastalansam anneannem bana şehriyeli domates çorbası yapardı. Bir baktım Arbella sadece makarna değil şehriye de üretiyor. Geçen gün almıştım birkaç torba. Ben de şehriyeli domates çorbasını yapmaya başlayayım. Çok fazla koymaya gerek yok bunun için. Birazcık şöyle bir avuç. Bir avuç yeter. Tek başımayım zaten. Kendime çorba yapıyorum sadece. Bunun içine tabii birazcık tuz katmayı unuttum. Çok önemli değil, azıcık tuz katabilirim. Önce suyumu, yağını katayım ki güzel koku versin. Birazcık soğanım var, bir orta boy kadar. Daha sonra domatesim var. Tabii ki sarımsak koyacağım. Doğal antibiyotik derler ya, ben de kendimi bir şeylere karşı korumaya çalışıyorum. Sonra salça var. Yoğun, biraz daha aromatik bir kıvam istiyorum tabii ki çorbamda. Sadece beni korumasın, biraz da lezzet versin. Daha sonra birkaç baharat ve güzelce dekore edeceğim sonra. Üzerine de birazcık sürpriz yapacağım şöyle. Peynir rendeleyeceğim. Her zamankinden çok farklı bir şey değil. Ne yapalım, ne koyalım? İçine evet sarımsaklısından koyalım. Bence hazır. Etmek lazım. Şu kadarcık şehriyeye niye bu kadar çok su koydun diyorsunuz büyük ihtimalle ama şimdi göreceksiniz neden o kadar çok su koydum. Onun içine bu benim işime yarayacak. Domatesler de şöyle. Su lazım. Şimdi neden fazla su koymuştum biliyor musunuz? Dedim ya işime yarayacak diye. Şöyle iyice bir de karıştırdık mı? Biraz kuru fesleğen katabilirim içine. Tuz lazım tabii ki. Karabiber koyalım, biraz karabiber koyalım. Maydanoz ekleyeyim. Çok ufaltmama gerek yok. Neden mi? Birazdan göreceksiniz neden çok ufaltmama gerek yok. Çorba büyük ölçüde hazır. Şu anda çorba gibi gözükmüyor tam olarak ama. Tadı istediğim gibi ama şey yapabilirim ya. Bir dakika. Evet. Çok fazla değil. Evet, bu kadar yeter. Şöyle abartmadan pat pat pat.
Şimdi bu sırada makarnayı altına kapatmıştım zaten. Evet, şehriye gayet iyi. Bu suya biraz ihtiyacım olacak sanırım ya. Ve biraz daha. Şimdi bu parçalardan kurtulmam lazım. Yani ben çorba istiyorum. Ama bakın bu birazcık içinde tortu var. Şimdi iki şansım var. Bir tanesi ben bunu olduğu gibi süzerim. İç suyundan yararlanırım. Ama olduğu gibi süzersem çok fazla atık kalacak. O yüzden şimdi ilk başta blenderdan geçireceğim. Elimle yapamayacağım bir şey maalesef. Blenderdan geçirip bütün katı taneleri olabildiğince ufaltacağım. Sonra bir de süzeceğim. Evet, bunu bu kadar yeter. Evet. Çorbamın soğuk olmasını istemiyorum. Bir son tadına bakacağım. Bakalım istediğim kadar acı karışmış mı? Mutfaktan farklı keyifler almayı seven birisiyim. Biraz kendi kendine de olsa biraz eğlenceli, biraz şovlu bir şeyler olsun isteyen biriyim. Birazdan göreceksiniz şehriyi sonradan. Önce tabağa koyacağım, daha sonra üzerine şey yapacağım. Ama siz istediğiniz takdirde çorbanın içine de şehriyeyi atabilirsiniz herhangi bir şekilde. Tadında ya da başka bir şeyle değişiklik olmayacak. Biraz daha su katabilirim. İstediğim sıcaklığa ulaşıyor. Birazcık sanki şeker katabilirim. Biz genelde Türk mutfağında bunu unla yapmaya alışmışız. Ama ben çorbamın içinde çorbamı unla koyulaştırmaktan ziyade elimdeki diğer malzemelerle, doğal malzemelerle koyulaştırmayı tercih ediyorum. Un tam olarak istediğim keyfi, istediğim tadı vermiyor açıkçası bana. O yüzden ben de un koymadan yapıyorum. Çok güzel oldu. Bu son kaynama aşamasını yaparken ben de tabağımı hazırlayayım artık. Bakın şehriyi sonradan katıyorum. Bu sadece kendi zevkimden dolayı. Birazcık. Dekorasyon keyifli bir şey. Güzel bir şey. Yemeğinize eğlence katıyor. Bunu da şöyle yaptık mı? Anneannem bunun içine hep Charleston biber atar. Ben bu sefer koymadım. Biberim kalmadı çünkü. Çorbalarda bile aklınıza gelen yaratıcılıkları, farklılıkları yapabilirsiniz. Şimdi bunun üzerine bir şey lazım. Bir peynir, bir rende lazım. Biraz yeşile dekore etmek lazım şuna. Bu kadar yeter. Buyurun. Arbella şehriyeli domates çorbası. Afiyet olsun.